Herkese iyi geceler. Bugün öyle bak kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5 yıldız Galatasaray'a girdi. <laughs> Niye girdi? Türkiye'nin medarı, iftiharı, yüce kulübümüz Eintracht Frankfurt Galatasaray'a öyle bir gömdü ki 5-1 gömdü. Şu anda ben onun zevkiyle bu oturduğumu Galatasaray olarak fark ediyorum ve içine sıçıyorum. Avrupa Avrupa Fatih'iymiş. <laughs> Şuna şey desenize, Avrupa yarrağı. Siz Galatasaray yine Türkiye'de şampiyon edin. Onlar Avrupa'da şampiyon olsun. Amınıza soktum mu? Türkiye Futbol Federasyonu ve MHK denen yarraklar. Galatasaray'ın yarrağını yalayın yalayın. Oh girdi size oh.